Bugün sizinle güzel ahlakı konuşacağız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en önemli özelliği insanları ahlaklı hale getirmesidir. Ahlak dediğimiz şey, müminin kendisine zarar vermemesi, komşusuna iyilik etmesi, diğer insanlara zarar vermemesi, iyilik yapması ve Allah'ın beğeneceği davranışları yapması demektir. Nedir bunlar? Tabii bu oldukça güzel, zor bir konu ve oldukça da önemli bir konu. Eğitim insanın ahlakını düzeltmeli, davranışlarını düzeltmeli, yanlışları bırakabilmeli insan, doğruya yönelmeli. Burada eğitimcinin en önemli özelliği de yetiştirdiği insanları erdemli insanlara dönüştürmeli, iyilik yapan insanlara dönüştürmeli. Çok hayret ettim. Bir defasında Hazreti Ömer ile ilgili bir bölüm okudum Hayatü Sahabe'de. Çok hayret ettim. Hazreti Ömer bir Müslüman olmadan önce bir cariyeyi Müslüman olduğu için dövüyor ama nasıl tekme, tokat, sille, aman Allah'ım bütün gücüyle. Hazreti Ömer'in çok güçlü bir adam olduğu, iki metre boyunda olduğu ve güçlü kuvvetli olduğu rivayet edilir ve sonunda bırakıyor cariyeyi. Diyor ki, sana acıdığım için bırakmadım. Yorulduğum için bıraktım. Bu adamı düşünün. Bu adam Müslüman olduktan sonra nasıl merhametli hale geliyor. Bir gece sokakları dolaşıyorlar ve bir çığlık duyuyor. Çocuk ağlamaları duyuyor Hazreti Ömer ve kulak kesiliyor. Gidiyor bir şehir kenarında çadır gibi, baraka gibi bir yer. Çocuklar var, bir nine var. Nine ocakta bir şeyler kaynatıyor. Çocuklar da aç, bize yemek ver, yiyecek ver, açız gibi ağlaşmalarda bulunuyorlar. Ne oldu diyor, tabii selam veriyor. Diyor ki bu çocuklar niye ağlıyor? Böyle böyle diyor, işte ocakta bir şey kaynatıyorsun. Kadın tabii çocuklarına, torunları bunlar, yetim kalmışlar. Onlara bir şey veremediği için canı sıkkın, biri de dışarıdan gelmiş kendisine sorguya çeker gibi sorular soruyor. Buna da kızıyor orada, diyor sadece su var. Taş kaynatıyorum suda diyor. Hazreti Ömer nasıl oluyor ama artık halife, çünkü e, Herkesten sorumlu ev. E, oradan palas pandıras çıkıyor ve Abdullah bin Abbas'ı da yanına alıyor. Hızla koşarak hazineye geliyorlar. Oradan bir çuval e, un alıyorlar ve bir çömlek yağ alıyorlar ve yine aynı hızla çuval ama Hazreti Ömer'in sırtında ve e, çadıra gidiyorlar. Nasıl ter içinde artık çadıra tekrar selam verip geliyor. Ocağa e, işte tencere koyuyor, yağı eritiyor, unu koyuyor, bulamaç yapacak ve e, ocağa kendisi üfleyerek e, ateşi harlıyor ve sonunda çocuklara işte helva yapıyor. Hazreti Ömer'in iyi helva yaptığı, bazen genç kızlara, gelinlere de helva yapmayı öğrettiğiyle ilgili rivayetler var kitaplarda. Çocuklara bir güzel helva ikramında bulunuyor. Çuvalı da oraya bırakıyor, çömleği de bırakıyor. Ve bir süre çadırın kenarına çekilip oturuyor. Çocukların oynamasını seyredene kadar. Çocuklar oynayınca hadi diyor Abdullah kardeşim gidelim. Ee, burada bir yetimlere acıyan, şefkat eden bir Ömer ne sayesinde oluyor bu? Kur'an geliyor ve Kur'an Hazreti Ömer'in ahlakını değiştiriyor. Bugün toplumda birçok şikayetlerden, birçok haksızlıklardan söz ediyoruz. Özellikle boşanmalar, karısını dövenler, kadın cinayetleri gırla gidiyor. Biz bunları düzeltemiyoruz ve bunlardan şikayet ediyoruz. Bunlarla ilgili yasalar, masalar çıkarıyoruz ama yasaların da bir işe yaradığımız yasalar bir şeye yaramıyor. Ama Peygamberimiz bunları bitirmiş. Kur'an yasa getirmiş. Bir defasında Hazreti Ayşe annemize diyorlar ki Peygamberimizin ahlakı nasıldı? O da şaşırıyor. Siz Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an'ın ahlakıydı diyor. Bu son derece önemli ve bir defasında soranlara Müminun suresindeki ilk sekiz ayeti okuyor. Buradaki ayetler müminin ahlakını anlatıyorlar. Diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Müminler kurtuluşa erdiler. Gad eflehal müminun. Kurtuluşa eren, yani kurtuluş bir müminin en önemli amacı da bu. Kurtuluşa ermek, yani cehennemden kurtulmak, cennete ulaşmak. Bunlar Cennete kavuşan, cehennem ateşinden kurtulan müminlerin özellikleri namazı huzur ile, huşu ile kılarlar. Allah'ın huzurundaymış gibi kılarlar. Boş laflardan, boş şeylerden yüzlerini çevirirler ve kendi mallarından zekat olarak verirler. Burası son derece ilginç gelir bana. Çünkü İslamiyet öncesi Arap toplumu e, fakiri ezen, köleleri sömüren, cariyeleri sömüren bir toplumdu. Yol kesen, eşkıyalık yapan, yağma yapan bir toplumdu. İnsan öldüren bir toplumdu. Kur'an gelince mallarından vermeye başlıyorlar, sadaka veriyorlar. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki cehennem azabından, ateşinden yarım hurma da olsa vererek kurtulunuz diyor. Yarım hurma nedir? Ama hiç kimse bir fakire, yoksula, zayıfa, güçsüze veremedim demesin. Yarım hurmayı bile Peygamberimiz sayıyor. Bu bakımdan son derece önemli. Fakiri, yoksulu, güçsüzü döven Ömer, yetimleri doyuran Ömer'e dönüşüyor. Sebep bu. Rabbimiz kurtulacakları sayıyor ve Hazreti Ömer'in zaman zaman eski günleri hatırladığı ve ağladığı rivayet edilir. Ve hatta e, halifeliği zamanında İran fethedilmiş, oradan servetler gelmiş, altın, gümüş, e, sikkeler, kalplar, bir sürü servet gelmiş ve Hazreti Ömer bir gün namazdan sonra namazı kıldırıyor. Hemen koşarak odasına gidiyor. Pek böyle yapmaz da diyorlar. Neden böyle gitti? Sahabelerden birisi Ebu Ubeyde bin Cerrah kardeşi zannediyorum. Ee, o da gidiyor, Ömer ne yapıyor diye. Önünde böyle e, ganimet olarak gelmiş altın, gümüş, tepsiler, bar, ıbrıklar vesaire birçok bir şey var. Ve Ömer bunlara bakarak düşünüyor ve ağlıyor. Bunlar diyor Peygamberimizin zamanında, Hazreti Ebu Bekir zamanında gelmedi. Biz iyi adamlar mıyız, kötü adamlar mıyız? İmtihan için verildik. Bunları ne yapacağım diye derin derin düşünüyor. Orduları zafere ulaşmış, ülkeler fethetmiş, bir sürü ganimet, servet gelmiş. Onlara Ömer şüpheyle bakıyor. Çünkü ahiret bakımından, dünya bakımından bunlar iyi. Ama ahiret bakımından zararlı mı bunları düşünüyor ve dağıtıyor Hazreti Ömer. Gelen ganimetleri hiçbirini biriktirmeden dağıtıyor.
Ve onlar e, namuslarını korurlar, korurlar, eşleri ve cariyeleri hariç. Bunun dışında kim başka birisinin namusuna, ırzına göz dikerse bu haddi aşmışlardır diyor. Ve burada emanete riayet ederler, verdikleri sözde dururlar. Ve onlar namazı yerli yerinde kılarak muhafaza ederler diyor. Bu da namazın sürekli kılınması gerektiğini ifade ediyor ve bunlara Cenab-ı Hak pardon Firdevs cennetini vaat ediyor ve onlar orada ebedi kalacaklardır diyor. Kur'an-ı Kerim insanların ahlakını değiştiriyor. Onun için her gün Kur'an okumalı, Rabbimizin buyruklarını nefsimize, şeytanımıza anlatmalı ve ahlakımızı güzelleştirmeli. İslam güzel ahlaktır buyurur Peygamberimiz. Almanya'da Müslüman olan bir kardeşimizle tanışmıştım. Hayatında ne değişti diye sordum. Dedi ki, Hristiyanken haftada bir kiliseye gidersin gitmezsin. O bir gelenek, öyle bir emir yok. Müslüman olunca günde beş defa Rabbimle irtibat kurdum. Her gün beş defa Rabbimizle beraberiz. Komşumuz Herman Heller demişti ki, psikiyatrist, bu müthiş bir şey. Her gün Cenab-ı Hakk'ın huzuruna günde beş defa duran ve orada Allah'ım beni doğru yola ilet, ihdina sıratal müstakim diyen bir adam eğer bunu şuurla söylerse, Rabbine söz verirse doğru gideceğim diye, bu adamın şaşırması mümkün olmaz derdi. Dolayısıyla İslamiyet'in getirdiği en büyük yenilik güzel ahlak. Peygamberimizin bir eğitimci olarak öğrettiği en önemli şey güzel ahlak. Kötü insanlar iyi insanlar oluyorlar. Yağmalayan, çapulculuk yapan, soyan insanlar yarım hurma bile olsa veren insanlara dönüşüyorlar. Allah Rabbimiz bize her gün Kur'an okuyan ve ahlakını güzelleştiren kullarından olmayı nasip eylesin. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.